Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Ezgü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün bahçemizde yeni diktiğimiz fındıkların kesimini, fındıkların gelişim aşamasını anlatacağız. Ne yapıyoruz? Gelişim aşamasında nelerle uğraşıyoruz? Ne tür yöntemlerle fındığımızı büyütmeye çalışıyoruz? Onlarla alakalı hem sohbet edeceğiz hem uygulama yapacağız. Konuğum olarak abim olacak bugün. Onu konuk aldım videoya. Gerçekten güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Evet abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Şimdi budama işimiz var.
Bu açık kök, çakıldak fındık.
Ya burada şimdi iki tane örnek var.
Evet.
Ben olası bir ihtimal tozlayıcı farklılık olsun diye açık kök de diktim.
Biraz
Açık kök de diktim. Tüplü de diktim.
Evet.
Burası geçen yıl Kasım ayında diktiğim şuradan bu tarafı tüplü fındık. Bu
O yanında 1, 2, 3, 4, 5 tane,
5 tane dip sürgünü taze sürgü vermiş. Hatta peşinden 6-7 falan geliyor. Böyle küçük parçalar falan var. Küçük küçük filizlenmeler oluşmuş.
yani 5 tane şu anda bir yıllık diktiğin tüplü fındıkta
Evet. Tek bir tane dikmiş olduğum tüplü fındık fidanından 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sürgün almışım.
5 tane sürgün aldın.
Geçen yıl yine bu Kasım Aralık ayları.
Yani bir yaşındaki diktiğin tüplü fındıktan bir yıl içerisinde 6 tane fidan almış oldun.
Evet. Evet.
Yani yeni çıkan sürgün almış oldun.
Evet. Evet. Sürgün aldım.
Devamı.
Devamı bunlar da açık kök. 1, 2, 3, 4 tane açık kök dikmişim yanına.
Evet.
Bu 4 tanesinden de sadece bir tanesinin dibinden 2 tane sürgün almışım.
Sürgün alabilmişsin.
Diğer 3 tanesinden sürgün almamışım.
Evet. Ne işlem yapacaksın şimdi bunlara?
Şimdi bunlarda kesim yapacağım. Toprağın 5 santim üstünden bir kesim yapacağız. Çapraz bir kesim. İşte gördüğünüz gibi geriye doğru kurumalar başlamış. Patlatma mı vermemiş. Bunun için gücünün yukarı gitmesini engellemek için buradan kesim yapacağız. Köke vereceğiz. Kök güçlü olursa bitkimizde kök güçlü olacak yani.
Şimdi hepsini mi keseceksin yoksa sürgün vermeyenleri mi? Ya da fark eder mi?
Hepsini derken şöyle burada yeni patlayan dipten gelen sürgünlerimizi kesmeyeceğiz. Biz geçen yıldan kalan ama sürgün vermeyen dallarımızı diktiklerimizi keseceğiz.
Kesmiyorsunuz. Evet.
Örneğin şu tüplü fındık.
Bir örnek alalım. Evet.
Bunu şimdi toprağın ortalama işte bir parmak da deniyor, 5 santim de deniyor. Nasıl uygun görüyorsanız çapraz bir kesim.
Yapıyorsunuz.
Su durmasın diye.
Sebebi kök mevcuduna güç vermesin. Kök oranını arttırsın.
Güç vermesin.
Daha yeni sürgünler gelsin.
Yani kökü güçlendirelim. Enerjiyi buraya vermesin. Bakın Kasım ayında falan yeni yeni Gözeler falan patlatmış. Burayı patlatmak yerine bana dipten, evet, dipten sürgün versin.
Güç ona gitmesin, köke gitsin. Kökünü büyütmek amacı gidiyorsunuz yani.
Evet. Gördüğünüz gibi çapraz kesim. Şöyle tahmini 5 santim. Ha bir de şöyle bir şey. Ben burayı ekiyorum.
Evet.
Ektiğim zaman işte pat pat diyoruz. Pat pat çapa makinesi. Bunlara zarar vermesin diye bu kestiğimi arkadaşlar böyle yanına sokuyorum ki burada koruma altına alıyorum yine. Burada bir fidan olduğunu görülsün diye. Tavsiyem siz de koruma altına alın. Kestirmeyin. Böyle çapraz kesimler. Kestiğimi bu şekilde dış çevresini koruyorum ki zarar görmesin. Yine böyle çapraz kesim. Gördüğünüz gibi
Şimdi sen kocaman dalı kestin.
kestim. Acımadım. Kestim. Kesin arkadaşlar. Siz de kesin.
Şimdi gittin, dalı 5 santimden kestin.
Evet.
Güzelim dal gitti.
Gitti.
Bıraksaydınız o dallar büyüseydi daha güzel olmaz mıydı?
3 sene daha devam etseydi, 3 sene daha devam etse bu tüplü fındıkta gördüğünüz 5-6 tane kökü anca verecekti. Büyüme olayı olmayacaktı. Arkanızda şimdi benim 2 yaşındaki
Bakalım.
<clears throat> yetiştirdiğim ocağım bu. Bu 2 yaşında.
Evet arkadaşlar, 2 yaşındaki ocağı size gösterelim. Yaklaşık 50'ye yakın dipten sürgün vermiş.
Evet.
2 yaşındaki ocak.
Yine yan tarafta da bir örneği daha var.
Yani bunu siz 5 santimden keserek
2 sene içerisinde bu şekilde.
2 sene içerisinde bu kadar çok sürgün, filiz çıkartmasına sebep oldunuz. Doğru mudur?
Evet. Şimdi burada zaten kestiğim noktayı görün.
Şimdi bundan sonraki yıllar zamanda da ayıracağınız filizleri, dal yapacağınız filizleri ayırmayı belirleyeceksin sanırım.
Ve kestiklerimde bir kalınlaşma oluştu. Kestiğim noktayı görüyorsunuz.
Yaklaşalım.
Burada. Bakın şurada ben kesmişim. Vurduğum noktadan sonra buradan sonra bunlar hep patlamaya başlamış. Bunlar bundan vermiş. Bunu kestikten sonra şu gördüğünüz şu kısım, şunu kesince ortaya çıkan kısım.
Yani neredeyse bir dalı kesmenin avantajı 10 tane sürgün demek.
Evet.
Amacınız daha hızlı bir zaman diliminde
Evet.
ilk önceden dala müdahale ederek sürgün çoğaltmak.
Şimdi şöyle 2 kere 2 4 eder gibi bitkinin de bir yapısı var. Bitkide yaklaşın. Buyurun size bir şey göstereceğim.
Bitkide şu gözlerin arası geniş ise, bu geniş ise büyüme hızının iyi olduğunu gösterir.
Evet.
Ve şurada zaten dışında şöyle tikenimsi bir yapı vardır.
Evet.
Ama ne zaman ki şu gözlerin arası küçülürse, gözlerin arası, bu ilk diktiğim mesela, bunu bu kesmemişim arada, örnek olarak bırakmışım bunu.
Yaklaştıralım. Evet. Deneme amaçlı.
Bakın deneme, dibinde zaten yosunlama falan var. Dalın eskidiğini şimdi alacağım bunu.
Evet.
Eskidiğini göreceksiniz. Bakın biraz önceki göze bakın. Sürgün arasındaki gözlerin genişliğine bakın. Şimdi bundaki mesafeye bakın. 2 santim. Buraya bakıyorsunuz.
Diğeri neredeyse 7-8 santim.
7-8 santime ulaşan göz aralıkları var. Bu büyümenin, hızlı büyümeyi gösteriyor. Ocaklarınızda hızlı büyümek istiyorsanız bir sene kaybetti zannediyorsunuz ama aslında öyle değil. O bir sene sonra bunu Haziran ayı gibi bu biraz önce kestiğimiz dalları gördüğünüzde dibinden kaç tane sürgün çıktığını göreceksiniz. Bitmezse bana gelin, fidanınızı benden alın.
Yani şöyle diktiğiniz 1 yaşındaki fidanınızı toprak seviyesinin 5 santim üzerinden keserek kökü güçlendirip daha hızlı dipten sürgün almak hedefi var yani.
Evet. Evet. Zaten büyüklerimizin de söylediği bir şey var. Derler ki 3-5 sene sonra ilk diktiğinizi çıkarın derler. Madem 3-5 sene sonra çıkaracağım, bana bir faydası olmayacak. Bana kök de vermiyor.
Bekletmenin ne anlamı var?
Bekletmenin ne anlamı var? Ben de diyorum ki şimdi 5 sene sonra keseceğinizi şimdi kesin. 5 sene sonra ocak haline getirin. 5 sene sonra ben iddia ediyorum. 5 sene sonra bırakmasınlar, bu kadar olmayacak. Kesmesinler.
Evet.
5 sene sonra bu kadar olmayacak. Bu 2 senelik.
Yaptığımızda örnekler de var. Bizim daha önceki bahçeye diktik arkadaşlar. Hatta kalın diktik. Boyu da 1 metre 1 metre. Yaprakları da üzerinde duruyordu.
Evet.
Kurumaya başladı, kök atmadı, yeniden söktük, yeniden diktik. Tutum oranı az oldu. Ama bu şekilde yukarıda güç almayacak, beslemeyecek ne kadar kısa bir mesafe olursa kök olarak o kadar çok besi oluyor. Kök o kadar çok gelişiyor. Kökün gelişmesi demek yeni sürgünler demek. Ocağınızı daha hızlı bir şekilde bu seviyeye 2 yaşındaki bir fındık ocağını bakın bu seviyeye getirebiliyorsunuz.
Bir de şimdi neden bu dönemlerde kesiyoruz? Bir, hem budama zamanı biliyorsun, bitkiden suların çekildiği dönemler.
Su, evet.
Bir de bitkiler büyüme dönemi ikiye ayrılıyor. 6 ay toprağın üstü, 6 ay toprağın altı.
Evet.
Şu anda biz keserek toprağın altını, yani kökün büyümesini sağlamak için bunu bu dönemde yapıyoruz. Hem de geriye doğru kuruma yapmasın diye. Zaten neden kök dediğimi mevsim olarak da bu mevsim olduğunu şöyle anlarız. Kimisi kışlık gübre der, kimisi TSP der. Fosforlu gübre dediğimiz kökü güçlendiren, çiçeklenmeye zorlayan Gübreler bile bu zamanda atılır.
Evet.
Onun için kesimlerimizi bu zamanda yapıyoruz. Kuruma yapmasın diye.
Hem kuruma yapmasın hem de
Hem de kökün güçlenme zamanında enerjisini toprağın üstüne değil köke harcasın diye yapıyoruz.
kendini harcasın. Evet.
Evet.
Güzel. Başarılarının devamını diliyorum. Gerçekten güzel ocak olmuş.
Sağ olun.
Bakın yine göstereyim. Bir ocak daha var burada. 2 yaşında bu ocaklar.
Kesim noktaları da var zaten. Gördüğünüz gibi kesim noktaları.
Hatta noktaya yaklaştırayım.
Kesim noktası, kesim noktası, kesim.
Bakın arkadaşlar, buralardan kesilmiş.
3 tane kesilmiş. Pardon, 4 tane kesilmiş.
4 tane kesilmiş daldan 2 yılda bu kadar kökten sürgün elde etti.
Bu kadar.
Bildiğiniz ocak olmuş. 2 sene sonra artık
Yavaş yavaş verim dönemi başladı.
kocaman ocak olur. Bir de bunlarda zaten galiba hangi dalı ayıracağınız da yavaş yavaş şekillenecek.
Evet. Evet.
Dal arkadaşlar bu şöyle, bunu bu şekilde bırakmıyorsunuz. Yani çok dipten kök çıktı, büyüsün gitsin değil. Belki bir sene sonra 3 yaşından sonra burada sizi ihtiyacınız olan üretim olarak yapacağınız dalları bırakacaksınız.
Evet.
Gerisini çıkartacaksınız. Yani çok dal olacak diye bir şey yok.
Ben hatta bazı böyle ekstra biraz diğerlerine göre daha fazla gelişmiş ocaklarımda bu sene bile düşünüyorum. Çünkü boya giden bir şey istemiyorum. Ben ağaç değil, fidan yetiştirmek istiyorum.
Evet.
Bir sene sonra keseceğim bir şeye 4 sene boyunca, 5 sene boyunca gereksiz gübre atmanın anlamı ne?
Zaten biliyorsunuz yani gübreyi ne kadar çok gereksiz vurduk, toprağımızı o kadar çok zehirledik aslında.
Keseceğim. Bir de şey, bu toprağın, buradaki bahçenin toprağının bir özelliği var. Organik madde oranı çok yüksek bir şey.
Yüksek.
Bir de fosfor olarak da çok yüksekti burası. Toprağın, bitkinin topraktan besin elementlerini almasını aşırı fosfor olduğunu engelliyordu. Burada kükürt uygulaması, bizim halk tabiriyle şeker gübre dediğimiz 21 azot gübre uygulaması yaptık. Onu çözebilmek için, fosforu çözebilmek için.
Evet.
Ama o fosforun etkisiyle de kökler daha güçlü oldu. Sürgün de iyi oldu çözebildiğimiz için.
Arkadaşlar burası bizim evimizin bahçe kısmı. Abim ve ben burayı daha önceden videolarda da anlattım. Eski 70 senelik dikim vardı. Yağlı palaz dikim vardı. İkimiz de söktürdük. Hem ceviz diktik hem çakıldak fındık diktik. Hangisi olursa bizim ihtiyacımız hangisi karşılarsa zaman kaybı olmasın diye. Çünkü bu yaptığınız bir fındık dikimi size 6-7 yıl sonra fayda sağlayacak. Ceviz de aynı şekilde 6-7 yıl sonradan sonra verim almaya başlayacaksınız. Ceviz olmadı kesin fındık dikim derseniz 14 yılınıza mal olacak. Biz de o zaman farkını kapatalım. İkisini dikelim. Hangisinden daha verim alabiliriz? Önceliğimizi ona ayırırız dedik. Geri kalanları, sağlam olan, iyi olanları da diğerlerine ayırırız dedik. Bu şekilde yaptık. Hem abim de hem ben de çakıldak fındık dikimi yaptık.
Bu şekilde de güzel oldu. Tüplü de diktik. Açık kök de diktik. Bu tür uygulamalar kökün daha çok gelişmesine, ocağın daha çok büyümesine, daha hızlı büyümesine ya da yeni sürgün olarak daha hızlı gelişmesine sebep oluyor. Verimde de hızlı bir şekilde alacaksınız. Yani 7-8 sene sonra alacağınız verimi 5-6 seneye düşürebiliyorsunuz. Çünkü aşağıdan, topraktan çıkan sürgün daha çok oluyor.
Bir de kesmediğiniz dalları da biraz önce gösterdim. Erken yaşlılık ibareleri ortaya çıkıyor. Yani şu gövdedeki canlılığı, evet, gövdedeki canlılığı göremiyorsunuz.
Evet. Erken yaşlanma olayı oluyor. Yani yine 5-6 sene sonra bunu çıkartacaksınız aradan yani.
Büyüme çıkaracağım. Zaten büyüme biraz önce göz aralıklarında gördünüz. Büyüme de yavaşlıyor. Yani ben yeni diktim.
Aynen.
Büyütmeyeceksem, dal almayacaksam, dal haline getirmeyeceksem o zaman niye ben bunu diktim?
Evet.
Onun için kesin.
Arkadaşlar zamanınızı verimli kullanmak lazım. Zaman çok önemli. Ürünü kendi haline bırakırsanız süreç uzuyor. İstediğiniz verim, istediğiniz gelişim olmuyor. Bu yaşlarda müdahale etmediğiniz fındığa büyüyünce müdahale edemiyorsunuz. Bakın ben yeni bahçeye dikim yaptım. Dikim yaptığım bahçede uğraşmasıyla yeni dikilen bir bahçede uğraşma arasında dağlar kadar fark var. İstediğiniz şekilde yeni dikim bahçede oynayabiliyorsunuz. Sizin için çok avantajlı oluyor. O yüzden bunları yaptığınız bu işlemleri yaparak daha kısa sürede sonuca ulaşmak lazım. Zaman kaybını önlemek lazım.
Burada da bak 2 senelik. Hem 2 sene kesince dalda da bir kalınlaşma oluyor. Aşağıya doğru güçleniyor bu sefer.
Evet.
İstediğimiz şey aslında bu. Boya gitmesi yerine altın kuvvetli olması. Burada da bakın erkek püslerimiz. Zaten geçen sene de 1 kilo civarında falan fındık almıştık biz burada.
Çok güzel olmuş. Evet. Evet.
Çok güzel, sağlıklı erkek püsler var.
Evet arkadaşlar, yeni dikim fındık bahçesinde yaptığımız uygulamalar, yapılan metot şekilleriyle ilgili biraz sohbet etmiş olduk abimle. İnşallah faydalı olmuştur. İzleyen arkadaşlar da bu şekilde faydalanıp kendi bahçelerine yapabildiği uygulamayı yapar. Sonuçta bizim amacımız sadece kendimize değil, çevremizde bildiklerimizi, öğrenebildiğimiz kadarını çevremize de aktararak az yerden çok verim almak. Sonuçta biz bunu geçim kaynağı, hobi olarak yapmıyoruz. Tabii eğlenmediğiniz, zevk almadığınız bir iş yapmakta zul gelir insana ama yaptığınız şeyin de karşılığını almanız lazım. Fındık <coughs> bahçe işi yapıyorsunuz, fındık işi yapıyorsunuz, ziraatla uğraşıyorsunuz. Emeğinizin karşılığını almayınca Bütün şevkiniz kaçıyor. Ama hem emek ediyorsunuz hem de karşılığını alıyorsanız gerçekten bunun lezzetine doyum olmuyor. Biz de bunu bir şekilde beni izleyen arkadaşlara duyurarak onların da bu güzelliklerden faydalanmasını istiyorum. Videoya katıldığın için teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Buradan şimdi izleyicilerinize de bir şey söylemek istiyorum. Bize bir öğretmenim vardı. Derdi ki 6 yaşına kadar çocuğa ne öğretirseniz 6 yaşından sonra onu izlersiniz demişti. Aynı şeyi ben bitki için de söyleyebilirim. İlk 5-6 sene yetiştirme süreci, hani uygulaması, her şeyi ilk 6 sene, 5-6 senede gerçekleşiyor. Şekil budamasından, ocak yapısından, ocak kurulumundan, bahçede kurulacağınız şekil neyse ilk 5-6 sene biraz uğraş gerektiriyor ama ilk 5-6 sene nasıl bir metot uyguladıysanız, nasıl bir uygulama yaptıysanız ondan sonrası da verim olarak karşınıza aynı şekilde çıkıyor.
Evet.
Yani hata da yaptıysanız bu ilk 5-6 senede yaptığınız hatalar sebebiyle oluşuyor her şey.
Evet. Evet.
Onun için ilk yılları çok önemli.
6 yıl çok önemli.
Zaten bir bitkinin, fındık fidanının arkadaşlar en verimli anı 10 ile 25 yaş arasındaki süreç. Yani aslında bu ne demek? Tam verime ulaşacağımız zaman 10 yaşında. Kısa bir süre değil.
Evet.
Bu süreyi de hani 1-2 sene bile aşağıya çekseniz ve bunu ülke geneline katmış olsanız o 1-2 senelik avantajı büyük bir katma değer.
Tabii.
Bir de kendi işinizi kendiniz yapın. Bahçeye atacağınız en iyi gübre sizin ayak iziniz olacak.
Evet. Bir tane ceviz ile uğraşan bir ziraat mühendisi abi vardı.
Evet.
Onun YouTube'da
Evet.
izlerken çok güzel. Bu söz onun sözü.
Evet. Evet, katılıyorum.
Çok güzel.
Ben de onu şiar edindim. Sizlere de tavsiye ediyorum.
Aynen. Toprağın en güzel gübresi çiftçinin ayak izidir arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlemeyi, kanalıma abone de olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.